Yusuf, Kara Yusuf.
Kara Yusuf den gayrı eve aman aman.
Dön gayri aman aman. Sana aykırayım ben bunu.
Ebe abam. İsna ki sen varsan.
Dön gayri eve.
Eve. En çok babaanne hangi şarkı severdin sen?
Hangi şarkıydı o?
Ne severdin sen? Ha, bir evler yaptırdım moriramize, sazdan samandan, aman aman, sazdan samandan.
Oy Ramizem sazda saman. Aman. Ne yapıyor bu koca adam burada?
Ey babaanne, ister misin karikatürünü yaptırayım sana?
Ha. Neyi mi?
Karikatürünü.
Kakırtır ne?
Karikatür. Haydi bir kere karikatür.
Kortür.
Karikatür.
Karinatür.
Karikatür. Gel babaanne.
Ha.
Gel otur orada. Bak 2 dakikada yapayım sana. Otur babaanne.
Bu mu yapacak?
Ha, bu adam yapacak. Ha?
Ay niçin adam yapsam benim fotoğrafımı?
<laughs> Babaanne dil günah bu artık erkekler çizey. Diller haram, otur.
Niçin?
2 dakikada yapay.
Yok be, deden çıkar mezardan kalkar vallahi.
Dedem ölmüş gitmiş çürümüş, ne çıkacak mezardan genç karı güzel karı sen otur da burada.
Ayıp bir çocuğun bakır mı öyle, Allah belanı versin.
Diller ayıp mı babaanne?
O sonu benim evladım yaşındadır.
Evladım dersen sen 82 yaşına karı sen otur da burada.
Çukur sandalyeyi orta o kadar da büyütürme beni ama neyse hay bakalım. Beni bu kadar kısa çizemez Yusuf.
Ha? Bir tek suratını çizeyim babaanne.
Bu kadar kısa. 2 dakikada beni bu güzel sıfatımı çıkaracak. Lazım birkaç gün uğraşsın benim sıfatım için. Ne iş çıkardın başıma?
Babaanne be dur, hatıra kalacak.
Av be Yusuf, ne iş çıkardın başıma Yusuf? Duysa letafetler.
Kıskanacaklar.
Allah kahretmesin. Diyecekler kime çizdirdin sen de orada koca karı çizeydi bir tane yaşlı koca karı.
Ha.
Ona çizdirdik de.
Ha.
Tamam mı çocuğum? Vallahi adımı çıkarırlar evladım.
Yok babaanne ebedi çıkartamazlar adını.
Mama.
Biraz kilolu çizdi babaanne seni.
Sen mi kilolu çizdin? Konuşmayayım.
Konuşmay babaanne, iş yapay hadi.
Süle gözlerime renk koysun, yeşil gözlere.
Koyamay babaanne, kara beyazdı bu karikatür.
Ha, kara kalemle yapay.
Ha.
Rahmetli deden de olsaydı keşke, hacı de olsaydı onunla çiz.
Rahmetli dedemi ben görmemişim nerede kaldı el ala. Aa, ruj koydu babaanne sana.
<gasps> Kuku koymayasın rojmori. Sakın. Kuku çerçeveyle yaptı galiba, çekti çerçeve dudaklarıma yok.
Aha, aha. Olduğunu satıp Yovanka.
Kuku. Bunu saklayasın Yusuf.
Evet. Ha.
Açan ölürüm o vakit çıkarırsın.
Babaanne pembe ruj yaptı. Nasıl şkinalara.
Al, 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 al.
Ben pudra sürey.
Ama geçti sana mı geçti?
Garibim geçti ama ben sana dedim yapamaz 2 dakikada bu kadar güzel sıfatı kim yapabilir? 2 dakikalık insan mıyım ben evladım?
Yok babaanne.
Ha.
Allah'a şükür güzelliğin endabın yerindedir.
Şükür et.
Olsun ki boyundur bir on.
Olsun. Kavakta uzun ama kargalar sıçay.
Babaanne.
Aa.
Vallahi Tetka Yovanka'ya benzeteceğim.
Deme be öyle gavura benzettirme hayvan oğlu.
Vallahi benzedi.
Hayvan budalası. Kolay değil be çocuğum bunu çizesen ya ne der?
Maşallah be babaannem tatlı be bak be nedir be.
Allah var etsin.
Oh be Allah var etsin be, oh be babaannem be, oh.
Allah beni var etsin. Allah beni var etsin.
İslaki var isen babaannem.
Aha.
Aha bitti.
Saç mı yapay sarı bana?
Aha. Emel Sayın gibi oldu.
Bir iki muhabbet yapsaydım bari orada çizeysen. Muhabbet anlatarsan.
Sülemey, Sülemey.
Ben büyüyemem kıyamam.
Evet. Ve son.
Hem biraz andırırsan Necla Nazır'ı.
Bakıyorum buradan hiç ne ikram yaptı ne bir şey ne bir çay ne bir kahve ama oturduk burada da 5 dakikadır oturduk.
Hiçbir şey. Hiç mi be?
Ne yaptı ağzıma?
Hayır alamaz.
Korkar. Vay bana ne olmuşam.
Buyurun.
Aa.
Koyacaksın Fatemuti'ya.
<laughs> Çok güzel. Sakın bunun ben gibi gülmesin çocuğum. Tetelerine göstermeye sen bunu.
Kırma babaanne sanattır o.
Yok de bile yapacağız onu.
Te ben elimde tutacağım.
Ha tamam.
Elimde tutacağım ben.
Hay kokalım.
Hay kokalım.
İyi sagalaydan. Ne yapmış Allah aşkına?
Babaanne vallahi Necla Nazır gibi olmuş ana.
Konsantrım Allah aşkına seni hayvan budalası ya ne yaptı surata mı?
Çok güzel. Bak nerenesin güzel mi bak ne?
Neymiş o karikatür? Çekseydi daha iyi bir fotoğraf beni makinayla çekseydi. Ne yapmış bunu Allah aşkına?
Beğenmedin?
Tam Raibe gibi. O zaten dili de akılda. Dili de kendi de o.
Niçin?
Yok dili de akılda o. Gülmüyor.
Niçin dili değil?
Bu saçlarını bilem taramamış idi.
Ya deme ayıp adam.
Yok ne karikatür sanat yapsa. Hadi git oradan benim.
Babaanne yoruldun mu gidelim mi eve?
Hatta gidelim çocuğum.
Hay babaannem gir koluma.
Vallahi kopmuşum.
Hem ikindi kılmadan.
Ve yüzüklerini de aldın şükür.
Şükür vallahi o yüzükleri almasın.
İnşallah o yüzükleri Allah nasip etmesin takasın o kızın parmağına. Amin ya Rabbim, her namazımda dua edeyim. Vallahi hiç bakma çocuğum öyle. Vallahi hiç bakma bak. Hem dünyanı düşüneyim senin hem ahiretini düşüneyim babaannem.
Babaanne de bir defa seni yok İstanbul'a caddeye çıkarmayacağım.
Gene getireceğiz ha.
Getirmem.
Abi bir dolar alacağız Nazlı'ya olur mu ya? Gene getireceğiz.
Hani istemeden Nazlı ile evlenem?
O zaman vakit gelirse bakarım, o vakit düşünürüm. Allah almayan insan olsun.
Haydi gidelim eve.
Haydi.
Haydi.
More bivolite soplašiše, more do dve daske se skršiše, more bivolite soplašiše.